Evet, başlayalım dostlar. Savaş ÇÜM yüzde yüz gerçek analizden herkese selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Herkese güzel bir hafta sonu diliyorum dostlar. Hepinize mükemmel güzel bir hafta sonu diliyorum. Şimdi neler oluyor piyasada, hemen günlük değerlendirmemizi yapalım. Bitcoin çok güzel bir şekilde, çok tatlı bir şekilde yirmi dört bin üç yüz kırk sekiz direnci üzerinde ilk günlük kapanışını neredeyse yaptı gibi bir şey. dört saatlikte ilk mumu kapatmak üzereyiz. kırk altı dakikamız var. E, dört saat sonra burada ilk mumu kapatacağız ve yirmi dört bin üç yüz kırk sekiz üzerindeki ilk kapanışın güzel bir şekilde Bitcoin'de, e, umut ediyoruz ki yükselişi getirecek. Burada hedef şu an için Bitcoin'de yirmi beş bin altı yüz seksen dokuz ya da yirmi beş bin altı yüz doksan civarında dostlar. İlk kanalın üst yapısını test edeceğiz. Bitcoin'de gördüğünüz gibi günlük mumda da yirmi bin dört yüz otuz sekiz direncinin üzerinde açtığı güzel bir mum. Bakalım bunun üzerinde kapanışı da gece yapabilecek miyiz bu gece? Hafta sonu olduğunun bir kere de altını çizmek istiyorum. Açacağınız bütün işlemlerde kesinlikle stoplu işlem açmanızı öneriyorum dostlar. Burada anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir dedikten sonra ben artık Bitcoin'de gözleri kanalın üst bandı olan yirmi beş bin altı yüz doksan yirmi beş bin yedi yüz bandına çevirmiş durumdayım. Buraya kadar güzel bir yükselişle birlikte Bitcoin'de satış lokasyonlarının çalışacağını düşünüyorum. Artık yavaş yavaş ben de satış pozisyonları almaya başlayacağım gibi duruyor bu tepeye geldiğinde. Tabii orada indikatörleri, sinyalleri ve en önemlisi de hacmi takip edeceğim. dört yüz yetmiş bir milyar dolara geldik piyasa değerinde. Bu çok önemli bir veri bizim için. yirmi dört saatlikte otuz milyar doların üzerine bir artış görebilirsek piyasada, özellikle bugün hafta sonu itibariyle mükemmel bir Bitcoin yükselişi görebiliriz. E, bugünden uyarayım. Pazartesi kanlı bir pazartesi ben bekliyorum. Düşüşlü bir piyasa bekliyorum. Bakalım gelecek mi gelmeyecek mi ya da pazar günü gelecek olan haftalık kapanışta bu beklentilerin boşa mı çıkacak? Bunların hepsini göreceğiz ama ben erkenden bildirimimi yapayım. Pazartesi günü neden? Amerikan hisseleri yeşil kapattı, güzel. Hem S and P hem Nasdaq hem Dow Jones'ta piyasa yeşil kapattı hafta sonuna girerken ama bir sinyal daha var. Dolar endeksi de yeşil kapattı. Yani D X'e pozisyonunu hem yeşil kapattı hem yüz beş yüz yedi direncinin üzerinde kapattı. Bu çok önemli bir veri. Bakalım hep birlikte göreceğiz. Pazartesi bir kanlı pazartesi uyanacak mıyız? Total birde de bir nokta yüz otuz yedi trilyon dolar üzerinde ilk defa günlük bir mum kapatıyoruz. Yani piyasa bir nokta yüz elli üç trilyon dolarda ve bir yüz otuz yedi trilyon üzerinde çok güzel bir direnç üstü kapanış yapmak üzereyiz bugün itibariyle. Gece, gece tabii bunu göreceğiz. Gece kapanışında anlayacağız. Yapabilecek miyiz, yapamayacak mıyız? Altcoin'lerin hiçbirini satmadık. Ethereum'da Discord'dan dostlar bugün işleme girdiler.
Ethereum tarafında. E, stoplarını çektiler, bekliyorlar. Ethereum'da da güzel bir hedef var. Hedefi de anlatalım şuradan. E, bu saat bir saatlik pozisyon. Ethereum'a giremeyenler bir saatlik pozisyonda girmeye çalışıyorlar. Yükselen trend kırıldığı takdirde aşağıda bir dokuz yüz bir ve bir sekiz yüz seksen iki kısa vade alım sinyali yakacak. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte. Ama günlükte efsane bir veri var. Günlükte R S I yetmişi patlattık dostlar. yetmiş patlatması günlük için çok önemli bir veri bizlerde. Biliyorsunuz yetmiş patlatmalarında çok büyük, çok güzel hamleler gelebiliyor piyasada. Biz de bu yetmiş patlatmanın hamlesini yükselen trendi kırarak, buradaki kanal yapısının içerisinden kendini kopararak iki bin iki yüz doksan veyahut da iki bin iki yüz elli dolar civarlarına doğru bir yükseliş beklentimiz var. Ethereum tarafında bunun olup olmayacağını hep birlikte göreceğiz. Yakından takip ediyoruz. Stoplu işlemde olan dostlarımız var. Bizler de işleme girmek için hazır oldu bekliyoruz şu an itibariyle. Eğer saatlikte aşağıya dediğimiz gibi trendi kırıp salarsa, saldığı takdirde bir dokuz yüz elli üç desteği yalan olacak ve aşağıda bir dokuz yüz bir, bir sekiz yüz seksen ikide kısa vade bir alım fırsatı verecek dostlar. M K R'de geri dönüş sinyali geldi. Geri dönüş sinyali ile birlikte M K R'de bin kırk beş stoplu işleme girdik. Ee, bakalım bu da nasıl ilerleyecek hep birlikte göreceğiz. Bir pozisyon da AVAX'ta var. otuz iki kırk dokuza sat emrini verdim. AVAX'ta günlükte yetmişi patlattı dostlar. Bu yetmişi patlatmış olması AVAX üzerinde belki de kırk seksen beşe kadar bir yolculuk yapabilecek olduğu anlamına geliyor. Yani kırk seksen beş direncini deneyebiliriz belki AVAX üzerinde. Ama şimdilik ilk hedef otuz iki elli. otuz iki elli direncinde sat emrim var. Gelirse otomatik olarak satacak. AVAX'ta karımı alıp ayrılacağım. AVAX'tan da güzel bir kar etmiş olacağım bu, da bu şekilde. Ee, yakından takipte olduğumuz durum bu. Bu arada Bitcoin yirmi dört yedi yüz dört, bir önceki A T H, son yaptığı A T H'ı yirmi dört dokuz yüz yirmi dörtte ayı sezonunda, bu sefer bu A T H'e takılmadan Bitcoin'in yukarı doğru yol alacağını düşünüyorum kendi adıma. Ee, başka da söyleyecek bir şeyim yok dostlar. Anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Bunlar benim kendi yol haritalarım, kendi planlamalarım, programlarım diyebiliriz. Ee, söyleyecek de bir şeyim yok. Teşekkür ediyorum. Bir şey olursa acil yayına gireriz. Onun harici Twitter'dan zaten bildirim paylaşıyorum. Gece yarısı da Twitter'dan yine bir tweetle e, beklentimi dile getirmiştim. Aslında Ethereum'un ilk sinyalini Twitter'dan da verdim. Bitcoin'in ilk sinyalini de verdim. İlk günlük kapanışı yapmayı başardı direnç üzerinde. Bu çok ümit verici. Aldığımız yerden beri çok güzel kârdayız. Bitcoin'de bir aksilik olmaz ise e, hedef yirmi beş yedi yüz, takipteyim. Hala satmadım. Tepeden satmaya hazırlanıyorum diye. Yani on beğeni var burada da. bin sekiz yüz yetmiş üç kişiyiz ama anladığım kadarıyla tweetlerimiz çok bir şey ifade etmiyor. Yalnız sizin bu kale almadığınız tweet Discord'a gelemeyenler için kurtarıcı. Buradan sattığımda, aldığımda veyahut da beklentilerimi çok hızlı bir şekilde paylaşıyorum. Tüfeği de burada anlık paylaşmıştım. A B D tüfe sekiz beş, sekiz beş geldi. Toplamaya başladık dostlar diye. elli beğeni almış bu tweetimizde. Yani Twitter'ı takip etmeyen dostlar için özellikle söyleyeyim. Ee, çok hızlı bir şekilde buradan bildirimleri paylaşıyorum. Haberiniz olsun. Çok hızlı bir şekilde buradan Takip edebilirsiniz. Ethereum tarafında da on yedi beş yüz elli birdeyiz. on yedi iki yüz ile on yedi beş yüz arasında yirmi dört saatte dönüp dolaşıyoruz ama piyasa değeri Ethereum'un da çok iyi bir hale geldi. yüz kırk milyar dolarlara kadar ulaştık. Ee, yakından takip ediyorum. Haberiniz olsun. Bakalım Ethereum güzel bir alım fırsatı verirse saatlikte iki bin iki yüz elli dolar, iki bin iki yüz doksan dolar olarak Ethereum'u kovalamaya başlayacağım. Göreceğiz. Şimdilik tek dayanağımız, neden geri çekilme bekliyoruz? Kısa vadede bir sekiz yüz nereye kadardı? bir sekiz yüz seksen iki, bir dokuz yüz bire kadar niye bir kısa geri çekilme bekliyoruz? Çünkü R S I'de M formasyonu geldi. Bu M formasyonu yetmişin üzerinde geldi. Bu da aşırı satıcı olduğunu gösterir. Aşırı satıcı olduğunu da zaten yirmi dört saatlik hacimden anlayabilirsiniz. Ee, tekrar tekrar dile getirmekte fayda var. Eğer yirmi dört saatte yirmi milyar doların üzerine çıkmayı başarırsak Ethereum'da iki iki yüz doksanı büyük ihtimal görürüz. Çok da rahat görürüz diye düşünüyorum. Aynı şey Bitcoin için de geçerli. Bitcoin'de de otuz milyar doların üzerine yirmi dört saatlik hacmi atmayı başarabilirsek burada da Bitcoin'de çok rahat bir şekilde hedefimiz olan bölgeye, kanalın üst yapısı yirmi beş yedi yüze kadar çok rahat çıkabileceğimizi düşünüyorum. Bitcoin'i çok güzel yerden aldık. Kim ne derse desin. Fe'nin açıklandığı gün hemen Bitcoin'e atladık. Mükemmel bir yerden girdik. An itibariyle de girdiğimiz yerden çok da güzel kârdayız çok şükür. Ee, başka söyleyecek bir şeyim var mı? Başka söyleyecek bir şeyim, anlatacak bir şeyim yok dostlar. Meta projelerine dikkat edin. Hafta sonu metalarda patlama görebilirsiniz. Özellikle de Ape tarafına dikkat edin. Ape Coin'e, ee, Gala, Mana, bunlarda da ufak tefek hareketler olabilir. Ee, ama bu hareketlerin bir yerde Ape'e de yarayacağını düşünüyorum. Dikkat edin. E, meta projelere birazcık daha gözünüz meta projelerde olsun. Ani bir sıçramayla güzel paralar kazanma şansı bırakabilir. Özellikle uyarmak istiyorum. Hafta sonundayız. Asla ve asla stopsuz işleme girmeyin. Asla ve asla. Bakın bir kere daha söylüyorum. Hafta sonundayız. İşlemlerinizi lütfen stop koyarak oluşturun. Kaldıraçtan da uzak durun. Hafta sonu kritiktir. Hafta sonu önemlidir. Hafta sonu piyasa volatil olur. Paranızı çakala çukala dışarıdan gelen adama kaptırmayın dostlar. Söyleyecek başka bir şeyim var mı? Herhalde başka bir şeyim yok. Kaldıraç için de şöyle bir şey söyleyebilirim. Ee, ben Bitcoin'in tepe yaptıktan sonra, halving'in ara sürecinde tepe yaptıktan sonra bir düşüş daha yaşayacağını ve bir kere daha on yedi bin beş yüzlere, belki de on yedi bin dolarlara kadar piyasanın baskılanacağını düşünüyorum. Oradan sonra e, halving'i tamamlama ve ileriye dönük muhtemelen çok küçük böyle dört x veya beş x'lik yaklaşık bir on bin dolar ila yirmi bin dolarlık bir Bitcoin long pozisyonuna girmeyi planlıyorum. Bunun üzerinde çalışıyorum. Ee, çok uzun vade bir long pozisyona girmekten bahsediyorum ve bu long pozisyona girmek için de doğru anı bekleyeceğim.
Onu ilerleyen dönemlerde bir kere daha konuşuruz. Çok uzun zamandır kaldıraç oynamıyorum. Elimden geldiği kadar da uzak duruyorum. Ama on yedi bin beş yüzü deneyip burada buna ikili bir dip yaptırırlarsa şayet, beklentim de o açıkçası. Bitcoin yirmi yedi yirmi sekizden red yiyip on yedi bin beş yüze kadar tekrar çökmesini bekliyorum ben. Böyle bir çöküş gerçekleştiğinde burayı ikili dip olarak kullanmayı planlıyorum. Eğer on yedi bin beş yüzden dönerse, on yedi bin beş yüzden dönerse oradan böyle herhalde bir sekiz veya on ay tutmak şartıyla bir long pozisyona girmeyi düşünüyorum. Ya beş x ya iki x. Yani ikisine karar vermedim. Belki on x'e girebilirim. Yani on bin dolarla girip iki bin dolarını marjine bırakıp sekiz bin dolara belki on x'e basabilirim. Ama çok uzun vade bir long pozisyon planlıyorum. Ve hedefim de buradan Bitcoin rally yaptığında ortalama olarak bu on bin dolardan yüz bin dolar, yani dokuz katı falan kazanmayı planlıyorum. E, long ve short benim için bu ifade ediyor. Yani düşerken en tepeden short, çıkarken en dipten long açabiliyorsan sen kaldıraçtan para kazanan adamsın demektir. Nasıl <laughs> spot piyasa oynuyorsam kaldıraçı da o şekilde oynuyorum. E, ama bunun için çok bekleyeceğiz. Daha çok zamanımız var. O zamana kadar kaldıraça para ayırmaya çalışmak lazım. Bütçeyi kaldıraçta bir kısım yani oynayabilmek için orada bir, bir kısım para tutmayı başarabilmek lazım. Başka türlü olacak iş değil. E, bunun da buradan müjdesini vereyim. Konuştuğumuz süreç herhalde bir ay, iki ay sonra falan olacak şeyler bunlar. E, ama şimdiden sinyalini vermiş olayım. O günler geldiğinde yeniden konuşuruz. Bitcoin yirmi dört yedi yüz on bir beklentimi söylediğim, Ethereum beklentimi söyleyeyim. Kendinize çok iyi bakın. İnşallah güzel, mutlu, ailenizle çok eğlenebileceğiniz bir hafta sonu geçirirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Kendinize güzel davranın. Hoşça kalın.